Sokakta arkadaşlarımız röportaj yapmışlar. Bakalım neler sormuşlar.
Hocam öncelikle selamun aleyküm. Eyüp Sultan'dan selam olsun. Benim bir sorum olacaktı sizlere. Kıyamet koparken diğer canlılar da sorgu suale tabi olacak mı veya sorgulanacak mı? Bu hususta cevaplarınızı merak ediyorum. Allah'a emanet.
Şöyle canlılar var. Canlılar ikiye ayrılıyor. Bir, sahibül akıl, sahip ukul sahibi denir buna. Bir de gayri ukul, aklı olmayanlar. Aklı olanlar sorgulanacaklar. Sorguya kim çekilecekler? Kim çekilecek? Aklı olanlar canlılardan melekler akıllı, insanlar akıllı, cinler akıllı. Diğerlerinin aklı yok. Hayvanlar sorguya çekilmeyecekler. Hayvanlar sorguya çekilmeyecekler. Bu teşbih şunun için söyleniyor. Hayvanlar hani boynuzlu koçtan koyun bile hakkını alacak. Beni vurmuştun. Yani bu kadar titiz davranılacak anlam. Bir düğmenin hesabı sorulacak. Bu titizliği gösteriyor. Ama mükellef olan üç varlık var. Melekler, cinler ve insanlar. Melekler asla günah işleyemezler. Bundan dolayı onlar zaten cehennemlik olamazlar. Onlar itaat için yaratılmış varlıklardır. Ama insanlar ve cinler, insanlar ve cinler günah işleyebilirler, günah işlerler, isyan ederler, küfre düşerler, iman da ederler. Onlar akıllı olanlar. İnsanların içerisinde de aklı başında olmayan, akıllı yaşamamış, doğuştan özürlü, onların aklı yok. Onlar da mükellef olmayacaklar. Akil bali olan insan mükelleftir. Aklı yerinde olan dönem var bir insan. Diyelim ki seksen sene aklı yerindeydi. Ama bu insan son on sene aklını yitirdi. Son on senesi hariç, akil bali oluncaya kadar geçen çocukluk dönemi hariç, geri kalan kısmından insan mutlaka sorguya, suale çekilecek. Cinlerden de iman edenler, etmeyenler ona göre cennetlik ya da cehennemlik olarak sorguya çekileceklerdir. Diğer bir soru.
Hocam, e, Müslüman olmayan insanlarla arkadaşlık, dostluk kurmak doğru mudur?
Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerime çerçevesinde bu iş biraz e, insanların zihinlerinde e, teşvişe, yan, yanlış anlamaya sebep oluyor.
Selamlar hocam.
Estağfirullah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودَ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Sen onların dinine girmedikçe Yahudiler, Hristiyanlar senden razı olmazlar. Biri bu, bir diğeri de e, bu kafirleri dost edinmeyin ayeti kerimesi var. Buradan hareketle dostluk nedir? Dostluk nedir? Bunlarla münasebetimiz nasıl olmalıdır? Bunlar var ama diğer taraftan da ticaret yapmamız, bunlardan hatta işte ehli kitapsa kız almamız, bunlarla komşuluk yapmamız, aynı yerde oturup kalkmamız, bunlar da yasaklanmamış. O zaman bunun ölçüsü ne? Ölçü şu: kişisel olarak komşu olabilirsin. Ona iyi davran, gayrimüslim de olsa. İnsan olarak bir hakkı var. Müslüman olarak iki hakkı var. Komşu ve akraban olursa üç hakkı var bir insan. Buna güzel davranmak vazifendir. Ortaksa güzel, dürüst olmak vazifedir. Malı, canı, ırzı, namusu onların da koruma altındadır, emniyet altındadır. Bunlarla arkadaşlık, samimiyet kurabilirsin. Ancak dostluk şudur. Siz bunları dünya ve ahiret için Müslüman kardeşinizi bırakarak bunların yanında yer almayın. Dostluk budur. Müslümanları bırakıyorsun, kafir, zalim, imansız, dinsiz, münafık bunları dost ediyorsun. Yahudi dost ediyorsun. İslam düşmanlarını dost ediyorsun. Buradaki kasıt İslam düşmanlığıdır. İslam düşmanlarıyla dost olmayacaksın. Yoksa günaha girersin kardeşim. Yani şimdi insanlar şöyle yanlış da yapıyorlar. Ya bu hacısı hocası var ya, bu Müslümanlar var ya, şöyle sahtekar, böyle bilmem ne, şöyle yaptılar, böyle ahlaksızlar. E bu bunlar, bu İslam düşmanları, ya adam dürüst be, hadi ben onlardan olayım. E oldun gitti. Allah onların hiçbir şeyini kabul etmiyor. Allah onların hiçbir hayrını kabul etmiyor. Sen nasıl kabul ediyorsun? İman yok ya, dürüst olan bir insan önce Allah'a inanır. Allah'a inanan Müslüman kardeşini terk ediyorsun. Allah'a inanmayan kafirle işbirliği yapıyorsun. İşte bu ayetin yasakladığı budur. Ve böyle adım atanlar, savrulanlar maalesef Kafirin oyuncağı haline gelirler. Müslümanlarla savaşırlar, Müslümanları kınarlar, kafirleri kınayamazlar. Allah onların şerrinden de bizi uzak eylesin. Akıllı insan Müslüman kardeşini yardımsız bırakmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.